Arkadaşlar merhaba. Bugün trafikte ilerlerken bir kurye arkadaşımız motoruyla arabama sürttü. Özellikle arka sol kapıda daha uzun olmak üzere sol tarafımızda ön ve arka kapıda bir siyah sürtme izi oluştu. Daha önce ben bunu tamponumda yaşamıştım. Ön tamponda arabamı park ettiğim yerde sürtmüşlerdi. Onu temizlediğim Cif diye tabir edebileceğimiz, buradaki markası farklı ama mutfak ve banyo temizleyicisiyle onu temizlemiştim. Önce bir suyla ısladım. Arabamda sünger vardı. Siz bez de kullanabilirsiniz. Bez biraz daha yoğun bir baskı, oraya sert bir baskı uyguladığı için daha kısa sürede çıkarabilir. Ben biraz ne diyeyim, ovalamak, sürtülemek zorunda kaldım. Yaklaşık bir 2 dakika falan sürdü. Onda da hadi bir dakika da olsun. Önce tabii ki yoğun bir şekilde orayı ısladım. Kuru olan yeri suyla. Daha sonrasında da cifi uyguladım. Burada tabii ki derin bir çizik veya kaportada boyaya bir hasar vermiş olsa biz gene bu sadece üstteki şeyini anca alabilirdik ama alttaki o çiziye ya da boyanın kalkmasına bir şey yapamazdık. Ama zaten vurmanın şiddetini de bildiğim için sürtmenin şiddetini cifle ortadan kalkabileceğini düşündüm. Yine de ince, böyle çok hafif gözle görülür görülmez durumda bir hafiften bir çizik varmış gibi gözüküyor ama boyamızda öyle bir zarar vermemiş durumda. Yukarı üstündeki kalıntıyı da bu şekilde çitileyerek mi dersiniz, ovalayarak mı dersiniz, arabamızdan temizlemiş oldum. Allah herhangi bir sıkıntı vermesin arkadaşlar. Başka daha ciddi bir şey vermesin. Bunlar çözülebilecek şeyler. Sabah arabanın lastiğine bir de vida batmıştı. Onunla onu yaptırdım. Eve dönerken oldu. Bununla savuşturmuş olalım diyelim. Kanalıma abone olmayı, yorumlarınızla destek olmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın sevgili arkadaşlarım. Kullandığım SsangYong Kyron'un başta olmak üzere arabalarla ilgili videolarım mevcut. Çeşitli videolarım var. Destek olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlarım.